Sözümüz onun sözü. Türk milleti asildir. Muhtaç olduğum kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ açılışımızı teşrif etmiş bulunmaktadır. Kendisini sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Teşekkür ederim. Layık olmaya çalışıyorum.
Evet arkadaşlar. Basın manşet istiyor mu? Türkiye'yi sallayalım mı? Peki. Sağ olun arkadaşlar. Başka bir açıklama yapmayacağım. İl başkanımızı, ilçe başkanlarımızı, il ve ilçe teşkilatlarımızı da ayrıca kutluyorum. Çok güzel bir hizmet binasını hazırladılar ve bugün hep birlikte hizmete açacağız ve Kocaeli'de, Samsun'da, Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, Van'da, Türkiye'nin her yerinde Zafer Partisi'nin Türk milletinin zaferi için başlayan yürüyüşü hızlanarak iktidara doğru devam edecek. Bazıları diyorlar ki sanayide üreten bir Türkiye'ye ihtiyacımız var. Devlet Planlama Teşkilatı'nı yeniden kurmak zorundayız. Köylerde tarımı tekrar ayağa kaldırmak zorundayız. Türkiye tekrar kendi kendisini ama sadece kendisini değil, komşu ülkeleri de besleyen ülke haline gelmek zorunda. Sanayide ve ileri teknolojide büyük bir atılım dönemi içerisine girmek zorundayız. Eğer 21. yüzyılın paryası olmak istemiyorsak, ayak altında kalmak istemiyorsak, başı dik ve önde gelen uluslar arasında zenginlikte ve teknolojide, ileri teknolojide önde gelen uluslar arasında olmak istiyorsak bu hamleyi gerçekleştirmek zorundayız. Ama biliyorum tek başıma kalmayacağım. Türk milletinin büyük bir çoğunluğu bizim arkamızda, bizim yanımızda olacak. Vatansever AK Partililer de bizim yanımızda olacak. Vatansever Milliyetçi Hareket Partililer de bizim yanımızda olacak. Ve bu mücadeleyle Türkiye'nin birliğine, dirliğine el sürdürmeyeceğiz.